Merhaba arkadaşlar. Ee, biraz dönem sonu yoğunluğuna geldi. Kusura bakmayın. Ee, şey yapamıyorum. Ne denir? İlgilenemiyorum kanalla. Gelen soruları cevaplamaya çalışıyorum. Çok sayıda soru geliyor. Teşekkür ediyorum. Ee, bilebildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince ama e, video çekerek cevaplayacaklarımı bir kenara ayırıyorum. Onlardan da arada kaybettiklerimiz oluyor ama e, sonuçta cevaplamaya çalışacağım bugün. E, şimdi birkaç tane soru var. Şöyle kenara ayırdıklarımdan hemen hızlıca bakıyorum ve sonrasında da e, yani birkaç video şeklinde her soruyu ayrı bir video şeklinde çekmeye çalışacağım. Şimdi bir arkadaşımız sormuşlar. E, Y B S yani Yönetim Bilişim Sistemleri birinci sınıfta okuyorlar. E, bu bölüme bilgisayarda oyun oynamak olsun, program araştırmak olsun bir Word dosyasını yazıyı okurken bile zevk aldığı için gelmiş arkadaşımız. E, soruları şöyle zannediyorum. E, bu bölümde bilgisayarla alakalı ders iki tane. Biri algoritma, diğeri bilişim. Algoritma hocası bir şey bilmiyor demişler. E, yani şöyle e, hani öğrenci olarak hocaları yargılamazsanız iyi olur. E, mutlaka e, yani hoca olmak kolay bir şey değil. Yılların emeği. E, peki okuyalım. E, farklı bir bölümden mezun, sadece açıkta yer kalmasın diye başımıza getirilmiş bir adam demişler. E, ben <laughs> demiyorum, yanlış bir algı olmasın. E, olabiliyor. Bunlar var. Yani gerçekten Türkiye'deki üniversitelerde e, alakası olmayan hocaların geldiği söz konusu olabiliyor. Tabii üzücü bir durum. E, en azından bir öğrenci tarafından böyle bilinmek hoca için de üzücü bir şeydir zannediyorum. E, ama yani Türkiye'de sistemsel problemler var. Hocaların da sonuçta böyle e, bir niyetleri yok. Yani gidelim hiç bilmediğimiz konuda ders verelim e, gibi bir zevki kimsenin yoktur. Herkes bildiği konuda çalışmak ister. Peki bilişim dersinde de sürekli Word, Excel falan işliyoruz demişler. E, ben de sizin videolarınızda ayakta duruyorum ve ileride ne olacağımı bilmiyorum. Yani programcı olsam program yazmak zor geliyor. Tasarımcı olsam hiçbir şey bilmiyorum. E, tasarım programları hakkında. O yüzden sizin bana şu konuda eğer ilgin varsa yoğunlaşabilirsin. Hem ileride de iş sıkıntısı çekmezsin. Maaşları da iyi. Ay, e, ilk aylarda olmasa da bayağı kabarık diyebileceğiniz bir alan önerir misiniz? Biraz uzun oldu demişler. Kusura bakmayın demişler. Yok estağfurullah. Şimdi bu çoğu arkadaşım e, kafasında olan bir soru tabii ki. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Birinci sınıfta e, çok fazla bölümle ilgili ders almıyorsunuz. E, bu bütün üniversite, yani dört yıllık üniversiteler için konuşuyorum. iki yıllıklarda e, biraz daha hızlı bir başlangıç olabiliyor. E, ama dört yıllıklarda biraz daha yavaş başlıyorsunuz ve bu başlangıç e, genelde üçüncü seneye kadar başlangıç olarak devam ediyor. E, çok da e, mesleğinizle ilgili olmayan ilk başlarda dersler alarak başlıyorsunuz. Genelde üçüncü sınıftan sonra bölüm derslerini, o bölümü, o bölümdeki dersleri yargılamak daha doğru olabilir ve e, hiç ummadığınız taş baş yarar şeklinde ummadığınız hocadan ummadığınız bir performans çıkabilir. E, bunları anlamak birazcık daha ileriki yıllarda mümkün olacaktır. Ama sorunuza cevap olması açısından E, ben her videoda söylediğim gibi okurken çalışmanızı tavsiye ediyorum. Bizim video serisi var. E, sizin gibi arkadaşlar için hazırladığımız, bilişim mesleklerini tanıtmaya çalıştığımız, bilebildiğim kadarıyla benim anlattığım, e, sektörden uzman e, kişilerle röportajlar yaptığımız, onların yani o alanda çalışan, işte bilişim güvenliği ile ilgili çalışan birisini bulup ona sorduk. İşte test mühendisi olarak çalışan birisini bulup ona sorduk gibi böyle sektörden kişilerle de röportaj yaptığımız alanlar var. Bunları izleyebilirsiniz. E, mümkünse e, konferanslara, seminerlere katılıp bunları izleyebilirsiniz. Şimdi e, yaşadığınız şehri yazmamışsınız ama e, e, evet yazmamışsınız, tekrar kontrol ettim ama e, genelde e, çoğu yaşadığınız şehirde bir şeyler oluyor. Biz bile işte e, şimdi listemizde var, dört beş tane şehre gideceğiz geldiğim süre, süre içinde, Aralık sonunda. E, oralarda görüşebiliriz, tanışabiliriz, herkesi davet ederiz, bekleriz. Ama şu da var, e, ve, ve, ve e, ne deniyor? Webinar mı deniliyor? Webinar. Evet, webinar diye bir kelime çıktı biliyorsunuz. Web'le seminarın birleştirilmişi. Portmanto kelime deniyor bunları iki kelime birleştirilince. Ee, böyle webinarlar var. Ee, web'ten seminer şeklinde onları izleyebilirsiniz. Ee, ve başlangıç seviyesine hitap eden güzel şeyler oluyor. Güzel videolar var YouTube'da izleyebileceğiniz. İşte bizim kanalı takip edebilirsiniz ki ediyorsunuz anladığım kadarıyla. E, bu, bu bir motivasyon tabii. Bana mail atan herkesin böyle bir lüksüm var, yani böyle bir e, şansım var diyeyim. E, bana mail atan herkes bir şekilde bu konuya ilgili oluyor. Çünkü bir şekilde bana ulaşmak için ilgilenen insanlar, yani normalde e, işte hiç ilgisi olmayan birisinin kanaldan da benden de haberi olmuyor. O yüzden tabii bir e, şey oluyor, bir seviye üst oluyor. Normalde çok daha alakasız insanlar var sektörde. O açıdan bir adım önde olduğunuzu söyleyebilirim. Ee, ama ilgilenmek gerekiyor. Kon-, e, ko-, e, kulüplere dahil olabilirsiniz. Okulunuzda veya işte çevre illerde de olabilir. Kulüplere gidebilirsiniz. Üniversiteyi beğenmiyorsanız, hocayı beğenmiyorsanız başka üniversiteden ders alabilirsiniz. Yok buna izin veriyor. Ee, yaz döneminde gidip ders alabilirsiniz. Veya işte belli bir sayıya kadar kendi üniversitenizden izin alıp gideceğiniz üniversiteden dilekçe verip vesaire o işler yapılabiliyor. Yurt dışına gidilebilir. Merak ediyorsanız, ilgileniyorsanız yurt dışında okuma şansınız var. Erasmus yapabilirsiniz. Yani imkanlar çok. Öğrenciyken çok inanılmaz sayıda imkan var. Ee, bunları niye söylüyorum? Bu yapabileceğiniz şeyleri niye sayıyorum? Çünkü sorunuzun cevabı bunlarda gizli. Ee, şimdi sizin ne e, yapacağınızı benim söylemem mümkün değil. Bu saydığınız alanların hepsi, yani programlama olsun, tasarım olsun veya diğer başka alanların hepsi e, geleceği olan işler, para olan işler, e, iyi paraların kazanıldığı işler, e, sektörde iyi para kazanan insanların olduğu işler. Bunların hepsine gidebilirsiniz. Burada esas kritik soru, siz hangisini seviyorsunuz? Hangisine daha çok emek verebilirsiniz? Çünkü bir konuda iyi yerlere gelebilmek o konuda emek harcamayı gerektiriyor. Yani bunlarda iyi paralar kazanılıyor derken bunlarda iyi para kazanmayan insanlar da var. Onu da söylemek lazım. İşte o siz o alana gireceksiniz. Mesela tasarımcı oldunuz diyelim. Hani program bilmiyorum demişsiniz ama bu önemli değil. Daha önünüzde dört yıl var. <laughs> Uzun zaman var. Her şeyi öğrenebilirsiniz. Şimdi bu dört yıl içinde siz bu tasarımla ilgiliyseniz, meraklıysanız e, o konuda hızlı ilerleyeceksiniz demektir. Programcılığa göre daha başka konulara göre veya programcılık değilseniz diğerine göre daha hızlı ilerleyeceksiniz demektir. Dolayısıyla doğru adım, doğru alanı seçmeniz gerekiyor.
Üniversitenin görevlerinden birisi de bu çalışma alanlarını size tanıtmak. Bir oryantasyon genelde bir yönelim e, dersi yapılır. E, yapılmıyorsa da gidin hocalarınızdan rica edin. Üniversitenizi yazmanız için bilemiyorum ama e, çoğu üniversitedeki hocalar bununla ilgilenir. Yani bir seminer şeklinde kendi üniversitedeki hocalarınızdan, bölüm başkanı olabilir. Bir yönetim bilişim sistemleri bölümü ne yapar? Bununla ilgili de videolarımız var bu arada. Ben değişik üniversitelerden yönetim bilişim sistemleri bölüm başkanlarıyla olsun, röportajlar geldi, onlar olsun. Bir video serimiz var. Onları izleyebilirsiniz. Orada yönetim bilişim sistemleri mezunu ne yapar diye biz kendi dilimiz döndüğünce çektik ama kendi üniversitenizdeki hocaların anlatması da önemli. Bir talepte bulunun. Büyük ihtimalle e, olumsuz karşılamazlar. Şöyle bir saat, iki saat neyse e, bir <laughs> sınıfı alsınlar sizi, anlatsınlar. Siz sorularınızı sorun. Bu iletişimin kurulması da önemli. Yani öğrencilerle hocaların arası. Muhtemelen böyle şeyler belki de vardır, sizin haberiniz olmamıştır. Çoğu üniversitede çünkü yeni gelen öğrencilere böyle bir oryantasyon yapılır. Hani şeyden başlanır işte üniversitenin durumu, geçmişi, geleceği, vizyonu, diğer üniversitelerden farkı, o bölümün diğer bölümlerden farkı, geleceği bölümü falan şeklinde bir şeyler anlatılması gerekiyor. Her e, aşağı yukarı üniversitede. Benim gittiğim üniversitelerin hepsinde şimdiye kadar vardı, iyi veya kötü. Çok sayıda üniversitede çalıştım, hepsinde yapılan bir şeydi. Muhtemelen sizin üniversitenizde de vardır. Ee, ve o motivasyonu yakalamanız gerekiyor ve doğru karar verebilmek sadece bu alanları tanımak değil, kendinizi de tanımayı gerektiriyor. Dolayısıyla şunu yapmanız gerekiyor. Bu dört yıl boyunca ve sonrasındaki iki yılı da buna dahil edebilirsiniz. Yani bir e, üniversite eğitimini altı yıl düşünmek gerekiyor. Sadece dört yıl değil. Kalmadığınız zaman tabii altı yıldan bahsediyorum. Kalırsanız daha da uzayacak. E, o altı yıl içinde sektör tecrübesi edinmeniz gerekiyor. Sektör tecrübeniz yoksa E, bu e, bütün okuduğunuz her şeyi çöp olarak da düşünebilirsiniz. Bir yerde kullanamıyorsanız. Bir işe yaramayan bilgi e, faydasız bir bilgi oluyor. Yani orada sıkıntı var demektir. Bir bilgiyi e, faydalı yapan onu kullanabilmek. Onu nasıl kullanabileceğinizi de bilmek. Sadece bilmek değil, nasıl kullanılacağını da bilmek. Yani bir araç var, bir alet var. Orada duruyor. Kimsenin alıp kullandığı yok. O aletin bir faydası olduğunu söyleyemem. Birileri kullanmayı biliyorsa, bir işe yarıyorsa o faydalı hale gelir. Sizin de bilgileriniz öyle. Bu bilgilerin faydalı hale gelebilmesi için şunu görmeniz gerekiyor. Sektörde bunlar nasıl kullanılıyor? O yüzden çalışın, e, iş bulun. İş bulamıyorsanız staj bulun. Staj bulamıyorsanız e, gidin arkadaşlarınızla oturun, bir şeyler yapın, proje geliştirin, bir e, işte mobil programlama yapın, web sayfası yapın, bir şeyler üretin. Ürüne dönüşmeyen şeyler, bizimki çünkü e, şey, yani bilişim teknolojilerinden, bilişim dünyasının tamamından bahsediyorum. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği hepsini sayabilirsiniz. Bunlar e, uygulamalı bilimler. Bir şeyler uygulamadığınız zaman orada o şeyden bahsedemezsiniz. Çok teorik çalışmanız gerekir. Olmaz mı? Olur. Ama genelde birinci sınıfta olmaz bu işler. Yani üniversitenin lisans seviyesinde de olmaz. Hani daha böyle yüksek lisans, doktora da belki bakıyorsunuz hiçbir ürün çıkartmıyor adam. üç sayfa bir makale yazmış. Bilgisayar bilimlerinde yer yerinden oynuyor belki. O kadar etkisi olan bir şey. Ama o işte o seviyeye gelmek lazım onun için. Yani sizinle ilgili bir durum değil. Sizin sınıflarınızda, sizin yaşlarınızda yapılacak en doğru şey oturup bir şeyler üretmek. Ve üretmek için de işte Elinizdeki imkanları değerlendirin. E, tasarım yapmak istiyorsanız gidin, yani ne hangi tasarım yapmak istiyorsanız veya şey e, kod yazmak istiyorsanız kod yazın veya e, bir şirkete girin, orada işler nasıl yürüyor? Çünkü yönetim bilişim sistemleri işletme alanında da mesela yönetim bilişim sistemlerinden mezun olup bilişimle alakası olmayan ne bileyim auditing yapabilirsiniz değil mi? Auditing'e girebilmeniz için, iç denetim e, alanına girebilmeniz için onunla ilgili bir tecrübenizin olması büyük fayda sağlar ileride size. E, stajınızı böyle yönlendirmeniz, işte işinizi böyle yönlendirmeniz avantaj sağlar. Ama dediğim gibi zannediyorum e, sizin durumunuzda e, bir numaralı adım ben olsaydım e, üniversitedeki hocalara gidip onlardan maksimum faydayı sağlamaya çalışırdım. Böyle bir şey rica ederseniz zannediyorum kabul edeceklerdir. İki numaralı adım, sosyal çevremi zorlardım. Yani neler yapılabiliyor, şehirde neler var, işte dünyada neler var, nerelere gidebiliriz. Arkadaşlarımı zorlardım, beraber neler yapabiliriz. Bu adımları atarak, ki bununla ilgili bir niyet var anladığım kadarıyla attığınız mail ve bu motivasyonunu gösteriyor. Böyle adımlar atarak ilerlerdim. Umarım faydası olur. Yine sorularınız olursa sorarsınız. Bilebildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışırız. Zaten kanalda da sizin bu sorularınıza benzer sorular daha önce geldiği için çok sayıda videomuz var. Her, yani yönetim bilişim sistemleri ne yaparla ilgili de var. İşte bilişim dünyasında hangi işlerde çalışılırla da ilgili var. Okurken neler yapılır daha iyi kendimizi geliştirmek için de var. Kötü üniversitede okuyup iyi kariyer nasıl yapılır o da var. Hepsi var. Onları da izleyebilirsiniz. Umarım faydası olur. Başarılar dilerim.